Dostlarım selamun aleyküm, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sevdiklerinizle birlikte sağlığınız yerindedir. Sevgili dostlarım, bugün tek tesbihlik koleksiyona tavsiye videosunda Turgut Aydemir Usta ile birlikteyiz. Bir habbeden miskevisini paylaşacağım sizlerle. Mükemmel hare yapısına sahip, mükemmel hare yapısına sahip, harika bir sisteme, harika bir frene ve çok şık güzel bir imameye sahip. Habbeden miskevidir sevgili dostlarım. Şurada bir gene kargaşa çıkmış. Hay Allah'ım yarabbim. İstesen böyle yapamazsın. Yani uğraş, ben bu tespihi nasıl dolayayım de böyle yapamazsın. <laughs> Evet. Habbeden şu harelere bakar mıyız? Kaçırmayın dostlarım. Habbeden miskevi. sekiz çarpı on bir milimetre ebatlarında. İpi biraz tüylenmiş, değişecek bu, değiştiririz. Çok güzel. Harika bir Turgut Aydemir sekiz on bir habbeden miskevi. Aman yarabbi. kırk bir kere maşallah. Herkes Allah'a emanet dostlar. Görüşmek üzere.